Demek beni Bülent'lere satan sensin ha Baykuş. Yılların delikanlısı Baykuş. Kaç paraya sattın lan beni? Kaç paraya sattın beni?
Bir çanta dolusu para vardı abi. Bir çanta para.
Beş para etmez adi ispiyoncu adam.
Şerefsiz Baykuş. Bu mu lan delikanlılık?
Aga ben geberteceğim lan bu baykuşu. Leşini köpeklere yedirmezsen bana da Cafer demesinler, anladın mı?
Bitirelim abi şu işi. Bitirelim.
Durun abiler durun. Öyle bir şey yapacağız ki değil bir daha bize bulaşmak, bir daha bizim yüzümüze bile bakamayacak. Bakın göreceksiniz.
Bir sigara versene lan. Benimki bitmiş.
Amma otlakçı adamsın kardeşim. Bir günde paket taşı.
Uzatma lan, ver hadi.
Buyur birader buradan yak.
Ömer?
Ömer ya.
Ama senin...
Ama benim içeride olmam gerekiyordu değil mi? Abicim inanır mısın? Tam içeriye giriyorum çat af çıkmaz mı? Ne acayip şey değil mi? <laughs> Evet.
Dalga mı geçiyorsun ulan sen?
Ah ah ah.
Dalga denizde olur, anladın mı?
Amma sert kafası varmış namussuzun. Bak odun çatladı.
Hadi abi içeri.
Baygın insanlar. Al.
Oh. İhanet insanın en büyük silahıdır. Sezar'ı da yıkan ihanetti. En güvendiği kişi Brutus'tu. Brutus satar onu. Ve ölmeden önce şöyle der Sezar.
Sen de mi Brutus?
Ha?
Ya.
Ömer!
Ömer! Bir numara en büyük cehennemden
Bir numara en büyük cehennemden çıka çılgın Türk. <laughs> Bakıyorum beni beklemeden ayrılmışsın Baykuş.
Nasıl girdin buraya? Hasan ve Şaş nerede?
Hasan'la Şaş biraz önce kış uykusuna yattılar, anladın mı?
Vay be. İyi para. İnsan bu kadar para için babasını bile satar öyle değil mi Baykuş?
Ha?
Sakın. Al abi paraları.
Oo. Ben parayı hafif bir şey zannederdim. Ama böyle birçoğu bir araya gelince harbiden ağır oluyormuş, anladın mı?
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana hey ormana.
Tam bir sanat harikası oldun Baykuş. Yat kalk bize dua et anladın mı?
Bu evde kim oturuyor Baykuş biliyor musun?
Kim kim?
Kim? Kim?
Komiser Kemal, komiser Kemal. <laughs> Ne dersin? Şimdi gidip kapısını çalayım mı Baykuş? Aa tabii haklısın. Çalmayalım. Gecenin bu saatinde adamı rahatsız etmenin ne anlamı var öyle değil mi?
Ya tabii tabii tabii.
Çalalım be abi. Bir şey olmaz. Komiser Kemal amca karşısında baykuşu görünce kim bilir ne kadar sevinir ha?
Bu dünyada komiserler neden vardır biliyor musun Baykuş? He? Senin gibileri derdest etmek için. Hasan, Şaş, Gül'ün.
Bir dakika abi bir dakika. Oylama yapmak istiyorum. Çalalım diyenler. Çalmayalım diyenler.
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Çalalım diyenler üç, çekimser bir. Eh. Ben çalıyorum abi o zaman. Dur dur.
Galiba Baykuş kardeş bir şey söyleyecek.
Açın abi o zaman ağzını. Rahat rahat konuşsun.
Ne istiyorsunuz benden?
Bu kadar mı soracağım?
Bu baykuşta eksik olan şey ne biliyor musunuz?
Eksik olan şey tüydü. Onu da biz diktik abi.
Kapatın abi kapatın.
Çocuklar anlaşabiliriz.
Söyle, söyle. Ne mi istiyorum Baykuş? Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Çünkü bir daha tekrar etmeyeceğim. Bir, sana olan borcum artık yok. Hesap sıfırlandı. Tamam mı? İki, bundan sonra bizden uzak duracaksın. Tamam mı? Tamam mı?
Çalıyorum.
Evet Baykuş. Evet. Güzel. Anlaştık o zaman.
Ya Ömer, biz aslında baykuşu yanlış tanımışız abi. Baksana pamuk helva gibi adammış. Ne desek kabul etti ha. Ha Jennifer?
Ya evet.
Ya abi nazar değdireceksiniz şimdi ha.
Doğru söylüyorsun Cafcuf. Tahtaya vuralım da nazar değmesin. Aa, ne yaptım lan ben?
Kaçın abi kaçın. Hadi hadi hadi.
Nereye gidiyorsunuz be? Baykuş.
Kaldır kaldır kaldır. Çok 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 çok.
Kim o?
Ulan içine ettiniz uykumun. Şimdi uyu uyuyabilirsen. Baykuş sesi değil mi bu ya? Bir uğursuzluk var ama.